Merhabalar, ben diş hekimi Doğuş Küçük. D S Albayrak Diş Polikliniğinde görev yapıyorum. Daha çok cerrahi ve protetik tedavilerle ilgileniyorum. Bugün sizlere implanttan bahsedeceğim. Bu görmüş olduklarınız implantların büyütülmüş modelleri. Gördüğünüz gibi hepsinin farklı yiv ve form tasarımları var. İmplantımızın iç yüzeyine bakacak olursak aynı dışarısında olduğu gibi içinde de yivleri mevcut. Bunun sebebinden de birazdan bahsedeceğim. Bu görmüş olduğumuz ise tamamen gerçek bir implant, titanyum malzemeden üretilmiştir. Bu gördüğümüz parçalar da implant ve dişi birbirine bağlayan ara parçalarımız. Bunların da yine implantlar gibi farklı tasarımları mevcut. Hekiminiz size en uygun olanı seçecektir. İmplantımızı çene kemiğimize yerleştiriyoruz. Daha sonrasında bu ara parçayı implanta nasıl yerleştiriyoruz? Şimdi onu göstereceğim. İmplantımızın iç yüzeyinden bahsetmiştik. Yivler bulunuyordu. Bu ara parçalarımızda da aynı şekilde vida mevcut. Ara parçamızı implantımıza oturtuyoruz. Ardından vidamızı anahtarımızla gördüğünüz gibi sıkıştırarak ara parça ve implantı bağlamış oluyoruz. Bundan sonrasında sadece yapılmış olan dişimizi bu parçaya yapıştırmak ya da vidalamak kalıyor ve tedavimiz bitmiş oluyor. Bugün sizlere daha çok implant tasarımından bahsettim. Daha sonraki çekimlerimizde implantın diğer tedavilere göre avantajlarından ve uygulanma yolundan bahsedeceğim. Tekrar görüşmek üzere, sağlıklı gülüşler dilerim.